Şu anda Pazaryeri Kınık Köyü'nde bir çömlekçi ustasıyla birlikteyiz. Efendim merhaba.
Merhaba efendim. Hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. İsmim Kadir İşçi. Yaşım 50. Bu köyde çömlekçilik yapıyoruz. 3 senedir işimizi biraz değiştirip şu gördüğünüz malları yapmaya başladık.
Efendim şimdi bu çömlek sanatı herhalde sizin babanızdan falan mı kaldı?
Evet, babamızdan kalmadır. Halen şu an babam da yanımızda çalışıyor tezgahta kendisi.
Çalışıyor maşallah.
Bu ustalığı yapıyor.
<laughs>
Babam 70 yaşında.
Efendim şimdi bize anlatır mısınız? Toprağı aldıktan sonra buraya getiriyorsunuz herhalde ve işlemeye başlıyorsunuz.
Evet.
Nasıl hale getiriyorsunuz? Çamur haline geldikten sonra şu gördüğümüz sanat eserleri nasıl ortaya çıkıyor?
Çamur halinden sonra burada görünen helezon dediğimiz bir şey var. Bu helezondan çıkıp tezgahların üzerine konuyor. Çeşitli yapacağımız parçanın durumuna, büyüklüğüne göre çamur parçalar halinde tezgaha konup ustanın elinde şekilleniyor. Daha sonra bir gün bekledikten sonra kulpu varsa eğer kulp tavuğuna geliyor. Kulpu takılıyor.
Bu köyde kaç tane böyle sizin gibi çömlekçi ustası var?
Bu köyde köyün aşağı yukarı tüm geliri bugüne kadar çömlekçilikti. Başka hiçbir geliri yoktu. Fakat naylon çıktıktan sonra bizim saksıcılığımız biraz öldü. Saksı gitmez oldu fazla. Onun için biz bu işi değiştik.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu ürünlerinizi yurt dışında da görürüz ve sergilersiniz.
İnşallah. Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Size sağ olun.
Kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Önce düğünlerimizde bir kına gecesi düzenleniyor. Fakat düğünlerimizin genel özelliği haklama adını verdiğimiz bir olayımız var. Bir oyun. Düğünlerimizin ikinci gecesinde oluyor. Tabii burada gelinin yakın arkadaşları esprisi bol, gülünç yani komik kıyafetlere bürünerek oyunlar düzenliyorlar. Ve düğünün üçüncü günü ise gelin alması dediğimiz olayla tabii düğün sona ermiş oluyor.
Peki şu anda bize neyi sergileyeceksiniz?
Şu anda size manilerimizden birer örnek göstereceğiz ve tabii esprisi bol olan Varın Kızlar adlı bir oyunumuz var. Onu göstermeye çalışacağız.
O zaman biz de sizi zevkle izleyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Leylimde olan ayrılamam. Leylimde olan ayrılamam. Tülbentimin ucuna Leylimde olan sakız bağlatır mıyım? Ayrılamam. Başkasına varıp Leylimde olan, yari ağlatır mıyım? Ayrılamam.
Parmağındaki yüzük
Leylimde olan,
kan taşıdır parlamaz.
ayrılamam.
Ver anne sevdiğime,
Leylimde olan,
kendi düşen alamaz.
ayrılamam.
Kınıköy'e giderken
Leylimde olan,
sağ tarafta sanayi,
ayrılamam.
Yarimle dalga geçtim,
Leylimde olan,
ciddi sandı enayi.
ayrılamam.
Camiye imam gelmiş,
Leylimde olan,
topluyor kaşıkları,
ayrılamam.
Hoca sevap istersen,
Leylimde olan,
kavuştur aşıkları,
ayrılamam.
Şu tepeye çıkarım,
Leylimde olan,
üstünde kar olmazsa,
ayrılamam.
Kınasını yakarım,
Leylimde olan,
içinde yar olmazsa,
ayrılamam.
Kınıkköy'ün çeşmesi,
Leylimde olan,
akşamüstü akmıyor,
ayrılamam.
Kınıkköy'ün kızları,
Leylimde olan,
yabancıya bakmıyor,
ayrılamam.
Saçlarımı uzattım,
Leylimde olan,
her gün öreyim diye,
ayrılamam.
Mahalleden yar sevdim,
Leylimde olan,
her gün göreyim diye,
ayrılamam.
Arkadaşlar hadi hep beraber Varın Kızları oynayalım.
Hadi oynayalım. Doktorların edası çoktur cepte parası. Varmayın kızlar doktorlara, ilaç kokar odası. Varmayın kızlar doktorlara, ilaç kokar odası. Öptüm şekerlendi yar, çektim tekerlendi yar. Olmaz olsun senin gibi yar, hayatım geçti bekar. Subayların edası çoktur cepte parası. Varmayın kızlar subaylara, çizme bağlar karısı. Varmayın kızlar subaylara, çizme bağlar karısı. Öptüm şekerlendi yar, çektim tekerlendi yar. Olmaz olsun senin gibi yar, hayatım geçti bekar. Öğretmenin edası çoktur cepte parası. Varmayın kızlar öğretmene, ütü yapar karısı. Varmayın kızlar öğretmene, ütü yapar Karısı. Öptüm şekerlendi yar, döktüm tekerlendi yar. Olmaz olsun senin gibi yar, hayatım geçti bekar. Kınıklının edası çoktur cepte parası. Varın kızlar kınıklıya, sürün kınık sefası. Varın kızlar kınıklıya, sürün kınık sefası. Öptüm şekerlendi yar, döktüm tekerlendi yar. Olmaz olsun senin gibi yar, hayatım geçti bekar.
Burası Bilecik ili Pazaryeri ilçesi Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün Kınık Köyü'nde açmış olduğu biçki dikiş ve el sanatları kursudur.
Efendim biz Kınıkköy'ün genç kızlarının bu el sanatlarını kutluyoruz. Gerçekten güzel işler meydana getirmişler. Abi ya bu işleri öğreten hocalarını bir yakından tanıyalım biz efendim.
Ben Eskişehir'den Sare Nur Fatma Atabay. Bu benim ilk görevim ve ilk sergim.
Efendim ne gibi konular işliyorsunuz öğrencilerinizle?
Bizim 7 saatlik bir ders çalışma programımız var. Bu biçki dikiş ve el sanatlarının yanı sıra genel eğitim derslerimiz var. Bir saatini genel eğitim dersleri içermektedir. Toplum kalkınması, vatandaşlık bilgisi, aile ekonomisi, çocuk sağlığı ve aile planlamasıdır.
Gibi konuları işliyorsunuz.
Evet.
Peki hocam burada ben bir sürü el işleri görüyorum. Bir taraftan da biçki dikiş de var tabii burada. Elbiseleri de görüyorum.
Tabii.
Şu anda neler var burada?
Evet.
Bize anlatır mısınız?
Çin işi, Türk işi, hesap işi, makrame, mekik, iğne oyası, boyama, dantel, her türlü el sanatlarını içeren bütün konulara yer almaktadır sergimizde.
Ve öğrencilerinize bunların hepsini de öğrettiniz.
Evet.
Şu anda da sergide bunların hepsini görüyoruz değil mi efendim?
Evet efendim, evet.
Şimdi köklü bir tarihe sahip olan el sanatlarımızın yaşaması ve nesilden nesile aktarılması yönünden bu sergileri bütün yörelerde görmek bizi de son derece mutlu ediyor. Şimdi biraz evvel de öğrencilerinizi ben milli kıyafetle gördüm.
Evet.
Genç kızımızı çağıralım. Bakalım kıyafetleri niye giymişler?
Tabii, tabii mümkün. Halime gelir misin?
Merhaba.
Merhaba.
Niye giydiniz bu milli kıyafetleri?
Bu üzerimizdekilerin ismi bindallı oluyor bildiğiniz gibi. Genelde Erzurum yöresinin kıyafeti. Biz bu kıyafetleri düğünlerimizin kına gecelerinde giyiyoruz. Şimdi de sergimiz var ve sergide görevli olduğumuz için bunları giydik.
Şimdi ben güzel de bir köşe gördüm. Güzel bir köşe.
Evet.